Haydi gelin yeni örneğimize geçelim. Aslında yeni örneğimiz bir önceki örneğimize çok benziyor. Kiriş açıklığı, mesnet konumları ve tipleri, hatta kirişe etkileyen yüklerin şiddetleri tamamen aynı. Tek fark hareketli yükün artık kirişe açıklık ortasından değil de sol mesnete 1 metre mesafeden uygulanıyor olması. Bu örnekte kirişimizin gerekli dayanımlarını az önce öğrendiğimiz yöntemlerden ikincisini kullanarak bulacağız. Yani yükleri yük birleşimlerindeki katsayılarla çarparak ve birden fazla yük olması durumunda aynı anda elemanımıza etkiterek kiriş analizine başlayacağız. Gelin ilk olarak YDKT yönteminden başlayalım. Sabit yükün hareketli yükü oranı 8'den küçük olduğu için 1.4G yük birleşimi kritik değildir diyebilir miyiz? Lütfen yüklerin farklı noktalardan etkidiğini unutmayalım ve hareketli yükün mesnete daha yakın olduğunu. Emin olamadık mı? O zaman her iki yük birleşimi için ayrı ayrı hesap yapalım. Hem her soruda yük birleşimlerini tek bir kritik yük birleşimine indirgeyemeyebiliriz. Rüzgar yükü etkisindeki çapraz elemanı incelediğimiz soruda benzer bir durumla karşılaşmıştık, hatırlıyor musunuz? Gelin bu örnekte de benzer bir durumu bir eğilme elemanı için ele almış olalım. 1.4G yüklemesinde yalnız sabit yükü kirişimize uygulayacağız. Ama önce şiddetini %40 artırıyoruz. 50 kilonewton'u 1.4'te çarptığımızda toplam yükü 70 kilonewton olarak buluyoruz. Benzer şekilde 1.2G artı 1.6Q yük birleşimi için sabit yükü 1.2 ile hareketli yükü 1.6 ile çarparak büyütüyoruz. Ancak bu sefer iki yük türü kirişe aynı noktadan etkimediği için toplamıyoruz. Bunun yerine etkidikleri noktalara artırılmış değerleriyle uyguluyoruz. Artık her yük birleşimi için kirişimizin moment diyagramını çizip en büyük momentleri bulmaya hazırız. İlk olarak 1.4G yüklemesinden başlayalım. Kirişin moment diyagramından da fark edebileceğiniz gibi en büyük moment açıklık ortasında oluşuyor ve şiddeti 105 kN. Gelin bu yüklemeden elde ettiğimiz gerekli eğilme momenti dayanımına MU1 diyelim. Sırada ikinci yük birleşimimiz var. Bu yüklemede kirişe hareketli yükün etkilediği noktada da oldukça büyük bir eğilme momenti oluştuğunu fark edebildiniz mi? 163, 170. Yine de en büyük eğilme momenti açıklık ortasında oluşmuş. Şiddeti de 170 kN. Diğer bir deyişle elemanımızın 2B yük birleşimindeki gerekli eğilme momenti dayanımı 170 kN.
Gelin ona da MU2 diyelim. Kirişimizi her iki yük birleşimi için analiz edip gerekli dayanımları belirlediğimize göre hangi yük birleşiminin daha kritik olduğunu ve elemanımızın gerekli eğilme momenti dayanımının ne kadar olduğunu artık bulabiliriz. İki yük birleşiminden elde ettiğimiz sonuçları kıyaslarsak 1.2G artı 1.6Q yük birleşiminin kirişimizde daha büyük kesit soruna neden olduğunu fark edebiliriz. Zira 170 kN 105 kN'den daha büyük. Bu durumda YDKT yönteminde elemanımızın gerekli eğilme momenti dayanımı 170 kN'dir. Aynı örneği GKT yöntemine göre çözebilmek için ilk olarak yüklemelerimizi belirleyelim. YDKT yönteminde yaptığımız hesaplarla uygun olması açısından kritik olmadığını öngörmemize rağmen G yüklemesine de bakalım. Bu yüklemede kirişimize sadece sabit yükü uygulayacağız. G artı Q yüklemesinde ise sabit ve hareketli yükleri değerlerini değiştirmeden uygulayacağız. Yani örneğin en başında verildiği gibi. Birinci yüklemeden elemanımızın gerekli eğilme momenti dayanımını 75 kN olarak hesaplayabiliriz. Bu dayanıma MA1 dediğimizi fark ettiniz mi? GKT yönteminde U indisini değil A indisini kullanıyorduk. Unutmayın. 2 numaralı yük birleşiminden elde ettiğimiz gerekli dayanım değeri ise 125 kN. İki yük birleşiminden hesapladığımız değerleri kıyasladığımızda kirişimizin GKT yöntemine göre tasarımında 2 numaralı yük birleşiminin daha kritik olduğunu ve gerekli eğilme momenti dayanımının 125 kN'ye eşit olduğunu fark edebiliriz. Peki hocam, süperpozisyon yöntemini kullansaydık sonuçlar farklı mı olurdu? Görelim.